Hoş geldiniz yayınımıza. Bugün Sakarya Geyve'deyiz. Geyve'de harika bir doğa var. Burada gördüğünüz gibi. Burada Geyve'de Bülent Bey'e yapmış olduğumuz elli beş metrekarelik bir prefabrik evimiz var. Ee, en çok sattığımız odalardan birisi olan elli beş metrekarelik evi beraber gezelim istedik. Buyurun. Evet, gördüğünüz gibi harika bir bahçe yapmış Bülent Bey burada kendisine. Burada veranda kısmımız bulunmakta. Evin içerisine de baktığımızda şöyle ışıkları da açalım. Evin içerisinde burada yirmi dört metrekarelik bir salon bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi salonda mutfak bir. Rahatlıkla burada bir yemek masası, burada bir mutfak, burada bir televizyon, kuzine alanı. Bu kuzine ile rahatlıkla bu ev e, tüm odalarıyla beraber ısınabilmekte. E, buradan geçelim. Hem bir yatak odası. Gördüğünüz gibi on üç metrekarelik bir yatak odası. Cumba kısmı da bulunmakta. Ekstradan burada bir banyosu var. dört metrekarelik bir banyo bu banyomuz. Ve burada da gördüğünüz gibi bir çocuk odası bulunmakta. Gördüğünüz gibi elli beş metrekarelik olan bu evimiz bu özelliklere sahip olmakta. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Sağ olun.